Sana bir uygarlığı getirdim, anlamadın. Yavuz kahramanları, şiirin burçları. Ayak ucuna koydum gecenin saçları. Urganmış boynumda taşıdığım gerdanlık. Sana hükümdarlığı getirdim, anlamadın. Sevda suya karışmış, sızar kan dağlarına. Köpüren yüreğimde zıtkınlanır umutlar. Yüzün tunç gibi çöker ülkemin bağlarına. Irmaklar bilmediğin kadar hülyalı akar. Her vadi bir yanıyla senin yüzüne bakar. Bir yanında münzeli hıçkıran Leyla kuşu. Sen henüz tanımadın sevda denen yokuşu. Sen henüz yorulmadın yokuşta devler gibi. Yıkılmak üzere olan çaresiz evler gibi. Sen henüz vurulmadın uçarken göklerinde. Sen henüz bir oltaya takılmadan derinde. Karalar bağlamadın, beni anlayamazsın. O kalp sende oldukça gülüm, ağlayamazsın. Seni bir yıldız gibi koyacağım göklere. Her gece ışığını ruhumdan alacaksın. Aldanma gururunu okşayan çiçeklere. En güzel güllerini ruhumda alacaksın. Kopacak sanıyorsun bu ip ince yerinden. Bu ipin her çizgisi yaralı bir dev gibi. İnecek sanıyorsun bu bayrak gönderinden. Bu sevda tükenecek sönen bir alev gibi. Sen hala anlamadın sevginin en hasını. Sen hala çözemedin ırmağın dünyasını. O coşkun bir denizin sularına yürürken, sen hasta bir çeşmeden doldurmuşsun tasını. Gittiği her iklime sevdanı götürürken, gözyaşı çukuruna gömmüşsün deltasını. Henüz bir tokat gibi inmedi yüzüne aşk. Kalbine çivilerle gömülmedi ayrılık. Görmedin bir aslanın can çekişen resmini. Yalnızlık kitabında okumadın ismini.
Bir takvim yaprağında yanmadı bakışların. Dökülen tüylerine tutunmadın kuşların. Karanlık köşelerde acı acı gülmedin. Sen henüz kovulduğun kapılarda ölmedin. O celali uykudan uyanmadın, uyanma. Düşlerinin rengine boyanmadın, boyanma. Bir kuş gibi çırpınan kalbimin kafesini, bir avuç yem bıraksan ölür müsün a gülüm? Feryadı kayaları parçalayan sesine, ömür boyu yabancı kalır mısın be gülüm? Sen henüz bir dinzanın küflü duvarlarına çarpmadın gözyaşıyla boğulan gözlerime. Sen henüz diken diken saplamadın göğsüne, dudağında kuruyup dağılan sözlerimi. Sen henüz dokunmadın yalnızlığa kan gibi. Acıyı kaynatmadın içimde volkan gibi. Karalar bağlamadın, beni anlayamazsın. O kalp sende oldukça gülüm, ağlayamazsın, ağlayamazsın.
Gizli sevdam anla beni, dersler sarmış her yerimi. Gizli sevdam anla beni, dersler sarmış bedenimi. Bir bakışın güneş gibi kamaştırır gözlerimi. Bir bakışın güneş gibi kamaştırır gözlerimi. Erim erim eritiyor bu derslerin beni beni, yağmur gibi ağlatıyor bu sırlarım beni beni. Erim erim eritiyor bu dersleri beni beni, yağmur gibi ağlatıyor bu sırların beni beni.
Nereden düştüm bu sevdaya? Uyku haram oldu bana. Nereden düştüm bu sevdaya? Uyku haram oldu bana. Kimse murat alamamış bu zalim kahpe yaradan. Kimse murat alamamış sevda veren bu dünyada. Erim erim eritiyor bu dertlerin beni beni. Yağmur gibi ağlatıyor bu sırlarım beni beni. Erim erim eritiyor bu dertlerin beni beni. Yağmur gibi ağlatıyor bu dertlerin.